Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu yanımdaki hoparlörün ikinci bölümünü çekiyoruz. Bilmiyorum sesim ne kadar geliyor. Şu anda şöyle bir bası göstereyim arkadaşlar. Çekmekte anlayabilirsiniz. Şöyle koyayım hatta şuradan göre. Yani fiyatına göre fiyatının daha da güzelini yapıyor. Yani fiyatına göre daha da net bir şekilde performans açısından, yani tuşlar açısından, Bluetooth açısından her şeye göre çok iyi. Bas testini bununla yapalım dedim. Elimde bunu buldum. Dünden beri arıyorum. Bir şey bulurum, bir şey bulurum. Meğer burada, tam burada duruyormuş. Görmemişiz arkadaşlar. Bu 50K bas. Bas diye bir şey. Şöyle yakınlaştırayım. Yakınlaştırınca arkadaşlar 2 saniyelik kamerayı durduruyorum, bir şeye bakacağım da. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İkinci müziğimize geçtik. 10 dakikalık müzik bu. Evet, şimdi şöyle gösteriyorum. Başımı açalım. El hoparlörü. Şöyle bir USB şey var. USB ile bağlayabiliyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim. Ledli. Bilmiyorum ne kadar gördünüz ama yine de güzel bir alet. Evet, ama kanalıma abone olup like atarsanız daha iyi olur. Bilmiyorum şu anda nasıl bir ses geliyor. Anlayamadım. Ama lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Haydi görüşürüz.
Girl going down.